Hey hey hey, herkese yeniden selam arkadaşlar. Bugün bir nokta dört iksir ortalamasına sahip şu desteği oynayacağım. Bu desteği nasıl yaptım biliyor musunuz? Direkt şunu iksire göre sıralı dedim. Ne varsa ilk baştaki her şeyi aldım. Sadece buraya duvar yıkıcıyla yarasa ekledim. Hani burada farklı olacak. Geri kalan her şeyi ilk sıradakileri aldım arkadaşlar. iki, iki iksirlik, bir iksirlik. Hemen bir maça gelelim bakalım. E, trolleyebilecek miyiz yoksa trollenecek miyiz? Evet, taktik team. Abi karşıma Türk geldi. Dur bakalım. Şimdi hemen duvar yıkıcıyla başlayacağım. Bu destede abi her şeyi hızlı çevirmemiz lazım. Özellikle duvar yıkıcıya. Çünkü elinde bir sürü kart olabilir. Tek kartım duvar yıkıcı mesela. Savunma kartı. Hemen şöyle tekrardan yollayalım bir şeyler. Sağlı sollu yollayacağım. İki tarafa birden aynı şeyi harcayamasın. Tamam, güzel. Ee, şuradan bir iskelet bırakalım. Tekrar bir duvar yıkıcı. Bu arada hızlı binici olabilir ha karşımızda. Peşinden şunu yolluyorum arkadaşlar. Bir de orayı kartopu atacağım çünkü tabii kartopu onu almayacak. Hata yaptım. Hata ettik abi. Ben bir an kartopu onu alır falan düşündüm. İskeletler miskeletler var dedim ama dur. Yine de sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle geriden geriden oynuyorum. Aa, büyücü varmış. Ben iki nokta altı sandım. Şunu yolluyorum tekrar. Oraya bir atak kartı, savunma kartı kalmadı gibi. Yani çünkü büyücünün önünü doldurmaması lazım arkadaşlar. Doldurursa sıkıntı. Mesela şu an dolduracak gibi. Ne atacaksın oraya? İskeletlerle oyalayalım. Buzuruyla donduralım. Atlar mısın o? Atlamış. Boşuna attık onu diğerine. Neyse, destem döndü. Bir daha duvar yıkıcısı. Şimdi yine duvar yıkıcısı çevireceğim. Oraya bir iksir harcamış oldu. E, fakat biraz geriden çevirip önüne şunu atacağım. Oraya bir şeyler atabilir. Bir kar topu. Oy deme be. İki tane kulüben nasıl olur ya? Adamın iki tane kulübesi birden var abi. Biz bu adama çok zor gideriz gibi arkadaşlar. Neyse, diğer kulübesi dönmeden bir duvar yıkıcı daha bırakacağım. Arkasında çünkü yarasalar var. Gidin bakayım ata. Hemen bir duvar yıkıcı daha. Döndü mü topu? Top kulesi döndü mü? Döndü. Abi adamın iki tane kulübesi var. Muazzam. Ee, şöyle bir desteği çevirelim. Tamam. Yani desteği biraz saçma çevirdim gibi. Direkt heba aldı abi oradaki kart. Ee, şunu yollayayım. Arkasında büyücü bile koyabilir arkadaşlar. Şöyle biraz darlamak istiyorum. Aynen öyle. Yani amacım bir yerde şey, hepsini adamın kartlarını aynı yerde biriktirmemesi lazım. Yoksa savunamayız. O yüzden böyle sağlı sollu atak yapıyorum ve sürekli atak yapıyorum. Yapma be. Yapma bunu. Arkadaşlar, onun arkasını doldurmaması lazım. Ben mesela o şeyi nasıl alacağım? Ya gelen rakibe bakar mısın ilk başta ya? Gerçekten mi yani? Gerçekten bu mu geldi karşıma?
Şöyle bir daha gidiyorum. Şimdi arkadaşlar bu adama ne yapabilirim? Büyücüsü de var bir de. Yani çok zor. Çok zor. İnanılmaz zor. Şöyle bir kar topu. Şunları atıyorum sürekli. Kasırga falan olsa mesela iş yapardı bayağı bir. Kasırgamız yok. Dur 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 dur. Dur abi dur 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 dur. Dur be. Ya abicim bu nedir ya? Bir şey değil mi aslında? Ben onu hiç savunmasaydım full sol tarafa atak yapsaydım belki alabilirdim ama elinde Valkyrie var, iki tane bina kartı var. Çok sıkıntı abi. Neyse ilk maçımız rakip bizi trolledi. İnanılmaz bir reste almış. Hemen bir maça daha gireceğim. Yani alan vuran kartlar olmazsa eğer ya Mega Şövalye bile oyalayabilirim ama Elektro Büyücü, Elektro Dev oyalanamayacak bir kart. Hemen yine bir atağa geçelim. Ee, ateş ruhu bir kalsın elimde. Ne varmış? Eyvah eyvah. Büyülü okçu. Hmm, alan vuran kartlar arkadaşlar. Karşımıza gelenler evet. Dur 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 bir dakika dur. O alev ruhunun atlaması, at, atlaması lazım ona. Ah be. İstediğim hiçbir şey olmadı arkadaşlar. O zaman şöyle bir atağa çıkalım. Destem döndü. Hemen şöyle bir deme deme. Vurmasın o, dur. Yes. Siz vurun. Tamam, nice. Şimdi şöyle bir ana kulemizi uyandıralım. Gel bakayım şuraya. Olur. Rak- rakip bence şu an yanlış oynadın kardeşim. Şu an biraz yanlış oynadın gibi. Şöyle bir tane kar topu oraya bitirir. Tamam. Hemen bir atak daha. <laughs> Abi sürekli atak yapmamız lazım. Peşinden bir daha bu. Bu sefer elektro ruhu atıyorum çünkü oraya yine şey atacaktır fişekçiye. Aynen öyle. Oy, muazzam. Muazzam bir atak. Peşinden bir ateş ruhu. Sürekli darlamamız lazım abi adamı. Adam çünkü iksir harcıyor her seferinde. Rakip salmış bile olabilir bu arada. Onu önden yollamak istiyorum. Tamam. Patla bakayım. Güzel. Vallahi kulesini aldık arkadaşlar. Şimdi buradaki büyülü okçu birazcık bize sıkıntı. Ama onu alırız yani. Eğer önünü doldurmadığı sürece. Atla. Atla. Vur. Yes. Müthiş ya. Müthiş. Allah bu bir iksiri kartlara bak çok güzel arkadaşlar. Desteniz hızlı hızlı dönüyor. Eyvah eyvah. Mezarlık destesi mi geldi yoksa? O kuleyi alalım o zaman ya. Dur peşinden bir ateş, elektro ruh. Abi vuramayacağız. Neyse. Vuramayacağız. Ve rakibimizin alan hasarlı kartları var. E, tamam kasırgayı kullandı. Güzel. Şöyle bir dur. Bir tane elektro ruh onları alır. Güzel, güzel, güzel.
Şöyle bir atağa tekrar çıkıyorum. O zaman ben bunları yollarım arkadaşım peşin peşin. Dur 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 dur. Onu bir donduralım şöyle, donduralım, vurmasın o. Vur bakayım. Yes baby. <laughs> Dur dur dur. Sakın. Eyvah, kartopu çok gereksizdi Cem'cim. Kartopuna gerek yoktu bence. Ama abi adam artık başka şeyler denemeye çalışıyor ama. Şöyle onu bir oyalayalım. Onlara şöyle bir kartopu. Vurmasın onlara. Atla. O kuleyi alalım ya. Şöyle bir kartopu daha. Şöyle bir elektro ruh daha. Tamam. <laughs> Abi adam hasar veremedi bile neredeyse kulemize. Enteresan bir deste. Yemin ederim az önce yaptığım bu desteği. <laughs> Direkt bir iksiri kartlara ekledim. Hiç herhangi bir taktik uygulamadım yani destede. Tek uyguladığım taktik duvar ikisini almak. Çünkü bir atak kartım olması gerekiyordu. Yoksa alamazdık. Mizin Baleindo. Şöyle bir onunla değil şununla başlayalım. Kulesini uyandırabilir. Ana kulesini uyandırırsa çok sıkıntı. Tamam. Yani bekleyip uyandırsam mı diyorum kulemi ama uyandırayım abi. Lazım olabilir. Şöyle ama kardeşim iyi ki bekledim ya. İyi ki iksir harcadım ha. İyi ki iksir harcadım. Ana kulemi de uyandıramadım. Boşu boşuna. Boşu boşuna. Şuraya doğru gel. Niye gelmedin? Heh, güzel. Vurduk mu vurduk. Ana kule uyandıramadık. Boşuna iksir harcadım ama önemli değil arkadaşlar. Destem zaten über hızlı. Onu şuradan şöyle diğer tarafa doğru çekebilir miyiz? Gel böyle. Muazzam bir, muazzam bir yerleştirme. O gider ya. Abi müthiş değil mi? Bakın bir iksirle dört iksirlik ejderhayı savundum. Burada rakibin gözünün bir korkması lazım bence. Saldın mı yoksa? Saldı abi. Yo hayır salmamış. Boşa gitti onlar. Abi adam salmış gibi yapıyor. O da salmış gibi yapma trolleme taktiği herhalde. Eyvah. Eyvah. Çöp birimler ortada. Kartopunun gelmesi lazımdı. Kartopu elimdeydi ama. Biraz... Hayır. Abi kuleye bak. Kule G G oldu. Vurmam lazım. Bizim ondan önce kuleyi almam lazım ki sonrasını savunabilelim rahat rahat. Oy çok güzel. Çok güzel. Adamın en azından doğrudan bir kartı yok ona karşı. Onu şuraya kadar çekelim. Ee, tamam. Tekrar şöyle gel. Tekrar şuraya geldin ama olmadı. Olmadı abi. Şeyini kullandı mı? Sanki son anda bastı gibi özelliğini. Elinde Valkür'ü var. Bunu atsam da. Ee, yine de atacağım arkadaşlar. Valkür'ü biz yarasayla alırız hızlı hızlı. iki x'e girdik gerçi.
Abi çok geç kullandın yarası şeyini be. Valkür'ünü be. Şimdi bunu şuradan yollayacağım. Arkasına elektro oraya koydum, tamam. Benim için daha iyi. Benim için cidden daha iyi. Şimdi arkadaşlar artık e, ana kulemizi uyandırmamız lazım. Onu yana mı attın sen? Ana kuleyi uyandıramıyorum bir türlü. Şu an uyanır diye düşünüyorum. Aa, Mega Şövalye gelmiş. Bir dakika. Mega Şövalye'ye karşı kazanacağım demiştim. Onu oyalamam lazım. Ya, yarasa yatamıyorum oraya. Ee, şuraya gel. <laughs> Şöyle gel. Abi bir dakika. Büyücü vuruyor ama kuleme ya. Ya büyücü nasıl vurursun kuleye ya? Abi inanılmaz ya. Dur. Eğer o kuleyi alırsak. Hayır. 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 Burada maçı veremem. Burada maçı veremem, atla. <laughs> Son anda. Yani orada neden Mega Şövalye savunamadım? Normalde Mega Şövalye'yi yarasayla savunmam lazım. Arkasına büyücü koydu. O yüzden Mega Şövalye biraz kenara çekeyim dedim ama o ara büyücüyü e, göz ardı et, yani büyücü unuttuk daha doğrusu. Unutunca da kuleye vurdu aldı. O yüzden o kuleye artık o kuleden vazgeçtim. Ama neyse kazandık. Bir maça daha girdik. Hadi bakalım. Luise. Luise Berlando. Çocukken oynadığım oyuncağımın ismiydi. Hadi bakalım. Oraya bir şey harca. Peşinden bunu koyacağım. Çünkü avcının önünü doldurmasın. <gasps> Bir şey atmayacak sandım arkadaşlar. Bir an bir şey atmayacak sandım. Şuraya doğru bakın. Ee, şöyle bak avcı şuraya bak. Avcı bakmadım, beni üzdün avcıcığım. Avcı beni üzdün. Neyse oradaki şey yarasayı alacağız gibi şeyi. Ee, cadıyı. Şöyle tekrar bir atağa geçiyorum. Şimdi rakibin elinde ne var? Çok önemli. Büyü olarak yani başka ne var? Tamam. Tamam abi atamıyorum şu an onu. Tekrar aynı yönden atağa geçeceğim. Çünkü bir tek tek bir yönden atağa geçebiliyorum. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah arkadaşlar. Elektroru harcıyorum. O geri gelir, merak etmeyin. Şöyle bir duvar yıkıcı. Bir daha duvar yıkıcı. Oraya bir şeyler harcaması lazım ki ben bunu direkt savunayım yarasayla beraber. Vurun bakayım evlatlarım. Çok iyi. Çok iyi dostum. Şunu atla da sen belli olmaz abi ne, ne olacağın. Şuraya doğru gel. Şimdi abi normalde rakibin... Dur. Bu adam da bir de vurma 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 sakın. Eyvah. Onu yanlış oynadık ya. Onu, bu, e, oduncunu vurmadan oyalayacaktım. Yapıp beceremedim. Tamam o yarasalar bayağı vurur oraya bir şey atmazsan. Yani biraz vurur. Çok vurmasa da. Vuruyor mu bayağı? Ah be alsaydınız keşke orayı. Şöyle bir yarasa elektroru atayım. Uyandırsa da önemi yok artık.
Şimdi rakibin oradan atak yapması benim için kötü oldu. Çünkü arkadaşlar ee, sağ tarafa şu an bir şey yollayamıyorum. Normalde şunu sağ tarafa atarım çünkü. Tamam, güzel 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 güzel. Güzel abi. Cidden güzel. Sağa doğru şunu yollayacağım. Ee, şöyle gel. Adam savunmuyor arkadaşlar. Mantıklı olanı yapıyor bence. Şöyle iki tarafı darlıyorum. Ne var ne yok attım abi oraya. <laughs> Abi adam şu an bir şey söyleyeyim mi? Bu gelmesiyle alır o şeyi. Ee, yarasa yanlış yere koyduk ama sıkıntı yok. Bir saniye. Sıkıntı var arkadaşlar. Birazcık sıkıntı var. Yok, hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Yalnız bir şey diyeceğim. Bizim orayı almamız lazım sanki. İki tarafa da iyi vurduk ama alamazsak sıkıntı arkadaşlar. İkisini de yolluyorum o yüzden. Bir de kartopu atıyorum. on iki saniye zaten onun kıvılcımı gelemez. Niye öyle bir şey yaptım ki? Kıvılcımı köprüden atman lazım dostum. Dur vursun bir tanesi. Kartopunu atsam vururdu. Net vururdu. Neyse yendik. Kıvılcımlı rakibi yendik hem de. Ee, güzel. Vallahi güzel. Evet arkadaşlar, bölümümüz bu kadar. Bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler ve bay bay.